Oha şuna bak. Binlerce adam.
Arkadaş, merhaba arkadaşlar. Şevki ve Arda'nın ha, Şevki ve Mete'nin şey Arda ve Mete'nin şeyine hoş geldiniz G T A videosuna.
Başlattın mı?
Geçen komik bir tane espri koymuştu. Şok gibi çıktı değil mi Şevki?
Evet. Benim Minecraft'ım var. Onu da arkadaşım iğrenç tuttuğu için kusmuk gibi oldu.
Şevki Mark arkadaşlar onları beğen onları beğenmeyin ama izleyin arkadaşlar.
Her neyse biz birinci bölümü yaptık.
Şimdi biz G T A'da birinci bölümü yapmıştık. Lan in şerefsiz. Araba kendi kendine gidiyor. <laughs> Araba kendi kendine gidiyor. Biz G T A Türk oynadığımız için arkadaşlar kendi motosikletimizi yaratabiliyoruz. Şimdi biz nereye gidelim Şevki? Ha, şu göreve gidelim. Pembe göreve.
Pembe görev.
Pembe.
Herhalde pembe dizisi de çıkar.
Herhalde pembe dizi izleyeceğiz arkadaşlar. Oh, bakın çarpınca düşmüyor.
Ölümsüzüz arkadaşlar.
Ölümsüzüz arkadaşlar. İstediğiniz kadar vurun, gebertin. Ne, ne bok yaparsanız yapın.
Tabi araba patlamadığı sürece.
Arabada oh bakın az önce nasıl çarptım. Param daha altı yüz bir. Çünkü oyuna daha az önce başladım. Daha doğrusu ilk görevi ben yapmıştım ama merak etmeyin, hiç böyle bir şey yok. Bir yere gidiyorsunuz, sonra geri geliyorsunuz. Bu kadın adam adam pis pis şerefsizce konuşuyor. Ahlaksızın önde gideni.
Bakın arkadaşlar, dediğim gibi orada bir pembe dizi izliyorduk bence.
Wee, wee.
Arkadaşlar bundan sonra Minecraft da çekiyoruz.
Ara sıra My Deadpool'da çekeceğiz arkadaşlar.
Ee, Deadpool'un tüm bölümlerini çekmeyeceğiz.
Ben G T A'yı çekeceğim.
Çünkü çok
Şevki şeyi çekecek.
Mete.
Şey yani Mete.
Arkadaşlar e, benim göbek adım Mete. Ay Şevki. O yüzden Şevki de diyebilir. Bana bazen de Şevki diyorlar.
Bazen değil mi?
Şu an
Arkadaşlar bu da yanımızdaki bir mal kardeştir. Şu anda saklanıyor. Halbuki onları tutmuyorum. Her neyse inşallah bu videoyu beğenirsiniz.
abi arkadaşlar onunkini merak etmeyin, zaten kimsenin önde yine. Düştük abicim. Düşüyoruz, düşüyoruz. İmdat.
Havadan adam yapabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Gayet de güzelim bir kere.
Havada adam yapıyorum, havada adam yapıyorum ve geberdim. Bakın takla attım. Siz yapabilir misiniz? Hadi şu adamı dövelim, silahını alalım. Vuramıyor mu? Şevki vuramıyor.
Arkadaşlar ayarlarda bir problem var.
Hemen yapıyoruz. Ee, kontrol ayarlarına giriyorum.
Oyun kolu kol...
Oyun kolunu klavye mouse yapıyorum. Ve tekrar oyuna geri dönüyorum. Şimdi vurabiliyor muyum? Hala vuramıyorum Şevki.
Arkadaşlar bir saniye bir ayar yapacağız. Ayar.
Ayar.
Ayarlara gir.
Ayarlar.
Kontrol ayarları, mouse ayarları.
Tekrar bunu şöyle yapalım. Mouse ayarı.
Açık.
Hepsini açıyorum arkadaşlar.
Eğer böyle sıkıntı yaşadıysanız böyle yapabilirsiniz.
Arkadaşlar sanırım böyle olduğu için böyle oldu. Bakın böyle açabiliyor. Dur. Şimdi ben, biz kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar söyleyeyim, biz bunu e, kend
Gene olmuyor arkadaşlar. Neyse biz dövüşmeyiz.
garip.
Silahımızı çıkarır tararız. Şimdi biz gidelim. Zaten çoğu görevimiz böyle bitecek. Sonra biz ayarları halledeceğiz.
Arkadaşlar görüntü kalitesiz olabilir çünkü e,
Aa, süper motosiklet benden çalmış.
kamerayla çekiyorum.
Neyse. Whee!
İleride düzeltebilirsek düzelteceğiz. Arkadaşlar izliyorsanız e, bir en az bir yorum atın. Çünkü yorumlarınız bizim için çok önemli. Arkadaşlar bu arada bunu
Bir yaşlı adam için para topluyoruz.
aslında bu yalandı. Hiç kimse için toplamıyoruz.
Kusura bakmayın. Normal eğlencesine çekiyorum.
Evet.
Bu arada benim ikiz kardeşim dedi az öncekini, ben demedim gerçekten.
Arkadaşlar isterseniz şöyle tutayım da bir görün.
Adam geberdi arkadaşlar. Merhaba. Bakın adama motosiklet çarpmıştı, adam gebermişti güzel. Neyse biz taba basalım. Adamın telefonu yere düşmüş lan. Neyse biz kaçalım.
Hepsini öldür niye öldürmüyoruz ki?
Bilmiyorum abi.
Arkadaşlar bir saniye ben düzeltmeye çalışacağım.
Bekleyin arkadaşlar. Bakın geri geri zıplıyorum. Arabada kosmik. Ne yaparsanız yapar. Şimdi silahçıya gidiyoruz.
Yanında bir arkadaşlar.
Yanımda biri var. Beyaz tipsiz adam. Zenci. Ama araba Lens, ismi Lens.
Lance ismi.
Göz lensi takmış. Şimdi biz silahçıya gidiyoruz. Arabayı bok gibi kullanıyorsam bir beğeni atın arkadaşlar. Çünkü arabanın ağzını etmişimdir.
Hayır etmedik. Bu arabaya hiçbir şey olmuyor.
Whee! Ama bu arabaya bir bok olmuyor. Sıksanız bile ağzına bir bok olmuyor. Bakın. Bakın arabaya çarp.
Ama yüzemiyor araba. Yüzmeye çalışırsanız.
Abi araba yüzemiyor. Direkt patlıyor ama yüzme hilesi var. Tekerlekler açılıyor böyle. Orada yapıyorsun işte bir, bir boku.
Şimdi biz pembe satılı pembe dairenin ortasında bir silah alalım da arkadaşlar. Bu silahı nereden buldum diyorsanız vallahi neremden çıktı bilmiyorum. Neyse biz inelim. Gidelim. Bu
Bir saniye arkadaşlar, ben bir düzelteceğim.
bir bakalım.
Görüntü büyük ihtimalle bozulacak.
Şimdi hangi silah alalım? Bu silahı alırsan elindeki silahı elveda demek olur. Zaten aynı silahım var demektir. Bir tekliğim var. Elimiz yok. Eliniz yok. Bak eline vereceğim şimdi bir tane.
Biz ayarlara gir.
Biz ayarları bir deneyelim.
Kontrol ayarları da.
Kontrol ayarları.
Onu tekrar şey yap.
Hayır bu böyleydi.
Oyun kolu değil. Mouse ayarları yap. Şimdi mouse ayarlarına gir.
Kontrol direksiyon.
Şu hassaslığı arttır veya azalt.
Bir arttırmayı deneyeceğim arkadaşlar. Full arttırdım. Şimdi of affedersiniz.
F ile çıkıyor.
Böyle çıkılıyormuş, çıktık. Bir dakika, tara, taramıyor adam.
Shift ile mi tarıyorsan?
Bana ne ya, adam gidelim gidelim.
Shift ile tarıyorsanız. Bir saniye arkadaşlar, düzeltmeyi deneyeceğim bir.
Shift'le tarıyoruz. Arkadaşlar şu anki videomuzun hasarlı olduğunu biliyorum. Lütfen böyle idare edin. Um, aa, ben de nereye gidiyorum lan? Neyse. Ama bir dahaki videomuzda söz onu düzelteceğiz.
Söz vermeyelim.
Hatta
Belki düzeltemeyebiliriz.
gene indiririz.
Evet.
Çünkü Şevki arkadaşım, şey Mert arkadaşım tüm videoları, tüm oyunları size indirebilir. Karamit Eğitim Merkezi'nde oturuyoruz.
Arkadaşlar söyleyeyim. Ee, bir yalanı söyleyeceğim.
Bunu ne oldu, bu ne işe yaradığını biz şey göbek.
Benim hiçbir adım Mete değil. Sadece e, benim sahte ismim Mete.
Aramak isterseniz yirmi sekiz on dokuzu arayabilirsiniz.
E, üzgünüm, arkada yandaki arkadaş salak. E, videomuzu bir, bir lojmandan çekiyoruz.
Gayet de güzelim bir kere.
Lütfen şuradan git, konuşma. Konuşma sen, yeter. Arkadaşlar görev tamamlandı. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bakın siyah araba. Değil mi?
Bitti videomuz. Arda arkadaşımız görmedi.
Ama şu L'ye kadar bize eşlik edebilirsiniz. Bırak Şevki L'ye kadar bizi görsünler. Nasıl gidiyorum izlesinler. Bok gibi sürüyorum arabayı. İlk, ilk önce kumsala gidelim. Bakın sıkacağım şimdi arabaları. Şey motor. Ne arabası ya? Şimdi wow, şöyle dönelim. Hızımızı dokuzla arttırıyoruz. Adam durmadan hareket yapıyor. Ana. Aa, Aa.
Her neyse bu saçmalıkları önümüzdeki yar, hafta veya yarın izlemek üzere görüşürüz.
Na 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 na. Yay!
Kapatmamız beş on saniye sürebilir.
beş, on, on beş.